Da Vinci'nin ilahi ilham kanalının açık olduğu görülüyor. Şimdi o dönemde özellikle Da Vinci'nin yaşadığı dönem öncesi ve sonrasında pek çok buluşların yapıldığı dönem, dikkat edersek hem sanat cephesinde hem de bilim adamları olarak işte Newton, Kepler'i, bunların hepsi aynı şekilde yaptıkları, buldukları, keşfettikleri şeyleri hep ya rüyada ya ilham kanalıyla almışlar. Yani bunlar da tarihe de geçmiş. İnsanoğlu zaten kendi başına düşünerek bir şeyi tespit etmesi çok çok zor. Yani o bizim Türkçe'de kullandığımız düşünce bile ancak gelince, yani düşünce, yani bir yerden gelince idrak edilebilen, fark edilebilen ve geliştirilebilen bir unsur. Yani Einstein dahi son dönemde yapmış oldukları keşifler ve buluşlarını ya rüyada, ki Tesla da böyledir. Tesla'nın mesela kullandığı sistem 3-6-9 sistemi bizim hava sisteminin çok özü. Çok uzun zamandan beri kullanılan matematiksel sistem. Bu sebeple Da Vinci'nin ilahi kanalının da çok kuvvetli olduğu, tabii bu kanalı da kuvvetlendirmek için ezoterik çalışmalar yapmış olma olasılığı da çok yüksek. Yani sizin İtalyan arkadaşınızın hipotezi kuvvetle muhtemel doğru diyebilirim. Çünkü bu yetenekler hem ilahi kaynağın kullanımıyla ilgili, tabii aynı zamanda da bunun kendi başına yaptığı ezoterik çalışmalarla geliştirilmiş olduğu söylenebilir. Semavi dinlerde özellikle, ki diğer gruplarda da öyle, tabii pek çok bizim bilmediğimiz ama insanlığa yardımcı olan pek çok ilahi nizam görevlileri var tabii ki. Yani bu ile Müslüman olmaları da gerekmiyor. Ama İslam cephesinden bakıldığında İslam'ın ilk tarihlerinde çok fazla ilim adamı yine İslam coğrafyası da var ama kanal yine İlhan Allahu Teala'nın ilahi kanalından Allah'ın verdiği o bilgiyle birlikte dönüştürülen bilgiler diyebiliriz. Yedi ceddimize kadar onların işlediği günahlar vesaire ya da sevaplar her neyse onlara ait. Ancak bu etkilerin bize hem epigenetik olarak, fiziksel olarak gelişi hem ruhsal olarak gelişinde, yani bu rüzgarlardan etkilenmemiz de çok olası ve bu çok fazla yaşanan bir dönemdeyiz çünkü ahir zamandayız, final yapılan bir yerdeyiz. Dolayısıyla geçmişlerimizin günahlarından, sevaplarından sorumlu olmamakla birlikte buradan aldığımız etkiler de bizde, yani miras yoluyla nasıl bir küp altın alıyorsanız miras yoluyla bu etkileri de alacaksınız. Burası tamam. Bu etkiyi bertaraf etmek için Onların ceddimizin yaptıklarının bütün sorumluluğunu üzerimize alarak, Rabbim bizi bunlar altında ezmez. Bunun da farkında olarak, bunların sorumluluğunu alarak sanki o günahları biz işlemişiz gibi, o eksik hayatı biz yaşamışız gibi ya da o sevapları biz işlemişiz gibi düşünerek, eğer günah tarafından bakıyorsak bu eksikleri tamamlamak için mesela kendimiz o günahı işlediysek ne yaptıysak onlar için de aynı şeyi yapmayı ben size tavsiye edeceğim. Mesela günah işlediysek bu günahın oturacağız, istiğfarını yapacağız. Ne diyeceğiz? Allah'ım diyeceğiz, 40 gün boyunca ben sana Estağfurullah elazim tesbihatı yapacağım. 40 gün boyunca oturacağım, her gece bin bin estağfurullah elazim çekeceğim ki benim kalbim bu günahtan arınmaya başlasın. Sen de beni affet. Şeklinde nasıl dua yapacaksak, Rabbim sen bizi geçmişlerimizden gelen o günahların vesaire hataların, musibetlerin etkisinden arındır diye oturacağız. Onların tesbihatlarını yapacağız. Fetih Suresi her niyetle okunabilecek bir sure. Tabii ki Fetih Suresi de buna yardımcı olur. Yalnız burada istiğfar, yani estağfurullah elazim, küçük ve büyük günahlardan ve eksiklerden temizlenmek üzere atalarınızdan gelen bir şey olduğunu hissediyor iseniz atalarınız adına estağfurullah elazim zikri yapın. Onların girmiş olduğu bu günah veya musibet var ise bunlardan arınmak için bir kurban kesin. Atalarımdan gelen bütün günahlardan ve musibetten kurtulmak niyetiyle bu kurbanı kesiyorum şeklinde bunu öbür aleme iade etmek niyetiyle bu kurbanı kesip fakir fukaraya dağıtın. Bu uygulamaları, ritüelleri yapmaya başladıkça eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız rahatlamaya, arınmaya başlarsınız. Geçmişleriniz için sürekli Mülk Suresi ve Yasin Suresi okuyun. Geçmişlerinizin varsa affı için duada bulunun. Yani bunu kalbi olarak bu uygulamaları yaptıkça bu etkilerden sıyrılıp inşallah Teala hem onların ruhsal yönden rahatlamaları hem sizin burada dünyevi olarak rahatlamanız manası da çok büyük fayda verir kardeşim. Kuddüs esması kutsiyetle ilgili bir esma. Günahlardan arınmak, temizlenmek için Gaffar, Gafur, Afuv esmalarını çekebilirsiniz. Tevvap esmasını çekebilirsiniz. Ama Estağfurullah elazim içinde Gafur da var, Afuv da var. Estağfurullah elazim tesbihatı günahlardan temizlenmek, arınmak için en hızlı yollardan birisi. Çokça tesbih edin. Estağfurullah elazim ve büyük günahlardan da kurtulmak için Estağfurullah elazim ve etübü ileyk tesbihatı yapabilirsiniz. Esma tekamülde, yükseliş yönünde çok önemli bir anahtar. Yani esma burada kuvvetli yardımcılardan bir tanesi. Yani tamamen esmaya Odaklanarak esma bizi buradan çeker çıkarır şeklinde tabii düşünemeyiz ama çok büyük oranda itici kuvvet olarak bize çok yardımcı olur esma. Esma'nın yanında da ibadetlerimiz vesaire, günlük yaşamımızdaki edebimiz, efendime söyleyeyim günahlardan arınmamız, kurtulmamız, düzgün yaşamamızı da koyarsak esma hakikaten o zaman bizi çekip çıkarıcı, yükseltici çok büyük bir etken olur. Semboller tabii ki önemli anahtarlar. Burada yani en önemli, en kestirmeden gidip sizin sorunuza en kestirme şekilde cevap vermek istersek en kuvvetli semboller yıldız sembolleri. Yıldız sembollerinin de bize en uyumluları. Ama nasıl size kolye yaptığımızda sizinkiyle Nurbanu'nun ne kadar farklıydı?
Nurbanu'nun.
Buradaki gibi her birimizin sembolü farklı. Asıl burada önemli olan mesele bizim enerjimize uyumlu olan sembol hangisi, ki burada olay vefk sistemine giriyor Havas'ta ve numerolojik olarak en uygun rakam ve frekans ne ve aynı zamanda da bize en uygun esma ve ayetler nelerdir?
Evet. Hmm.
Yani kısa, çok kısa anlatmam gerekirse bu üçlü uyumun yakalanması gerekir. Bu uyum yakalandığı zaman, bu sembolde yakalanıp bu vefk de bu sembolün üzerine işlendiği zaman dualama sistemi tam olarak oturmuş olur.
Hmm.
Sorunun cevabını çok kısa vermem gerekirse 3'ten 9'a kadar, hani günlük kullanımda da 3'ten 9'a şart olsunlar vardır bizde İslam geleneğinde. Üçlü yıldız sisteminden 9'lu yıldız sistemine kadar olan hangi yıldız sistemi bizim hem isim ebcedimize uygun hem doğum günümüze uygun hangi sistemse bu ortalama sistem, bunu yakaladığımız zaman o zaman rozetleri, apoletleri omuzumuza takmaya başlıyoruz. Enerjimiz de yükselmeye başlıyor Allah'ın izniyle. Bütün Bedir ashabı biliyorsunuz, Davut Aleyhisselam'ın yanındakiler, işte Mehdi Aleyhisselam'ın yanında olacak olanlar hep 313'tür. 313 aynı zamanda Esma-ül Hüsna'nın da kilit rakamı. O sebeple 313 Fatiha ya da 313 Ayetel Kürsi inanılmaz büyük bir enerjiye sahiptir. Eğer bunu disiplini düzenli olarak devam ederseniz aşağıya sallarsınız. O kadar büyük etkisi var. O sebeple bunu bilinçli olarak, ama 313 ise ben size 313 Ayetel Kürsi'yi tavsiye ederim. İnanılmaz büyük bir enerjisi vardır. Yaptığınız uygulama yalnız sistematik olarak, yani 24 saat içerisinde muhakkak aynı saatleri yakalayarak uygulamaya çalışın. Yani gece çalışacaksanız gece aynı saatlere denk getirerek ve Tekrar söylüyorum, 40 gün boyunca gün atlamadan yapın ki bu bir dalga boyu oluştursun. Fatiha'ya niyet ederseniz Fatiha, Ayet-el Kürsi'ye niyet ederseniz Ayet-el Kürsi, İhlas Suresini mesela 1002 okuyabilirsiniz. Çok kuvvetli enerjisi vardır onun da. Fatiha ile ve İhlas Suresi ile Kur'an-ı Kerim'in bütün enerjisine adapte olarak bu enerjiyi absorbe ederek yürüyebilirsiniz. Ayet-el Kürsi ile de bunları net olarak tamamlayabilirsiniz. Bu artık kalbi niyetinize bağlı. İşte burada ruhsal olarak ilerlemeniz gereken bir saat. Bu şükründe olun bunu ve bu saatleri değerlendirin. Çünkü günlük ibadetten ve zikirden çok çok daha verimli ve yaptığınız uygulamadan çok net sonuçlar alabileceğiniz bir vakit. Yani Amerika'da da yine aynı vakitler bulunduğunuz enerji alanında, bulunduğunuz şehirde auranızın 1,5-2 kilometreye kadar genişlediği saatlerdir. Normal koşullarda 1,5-2 metre olan yapımız bizim geceleri çok daha genişleme alanı bulur ve bizim tekamülümüz için, ilerlememiz için çok uygun zamanlar. Allah'ın lütfu size o saatlerde kalkmanız maşallah diyelim. Siz de bunun şükründe olun inşallah. 313 her niyetle yapılır. Tamam, bunu ama bilinçli şey yapın. Yani bu zikre de bilinçli girin. Ondan sonra bu ruhsal çıkışları da bilinçli yapın ve muhakkak korunma alanı kendinizi daireye aldıktan sonra yapın. Rastgele bir şey olursa bu sefer ruhsal saldırıya Allah korusun maruz kalmayın. Yani bunları bilinçli yapın ve bilinçli olduğunuz zamanlarda yapın. Bunun dışında uyku ortamında da olabilir. O sebeple bu çalışmaları yaparken uykuya girerek de kendinizi yine daireye ve korunmaya alarak girin. 313 ile girdiğin zaman büyük kapıları çalmaya başlıyorsun. Kapılar açılmaya başlar.